on dört yıl süren Fernando Muslera dönemi, geride bıraktığımız sezonun ardından tamamlandı. Uruguaylı efsane kaleci veda röportajında, "Yeni Muslera, Torreira olacak. Burada uzun yıllar kalacak" demişti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da onunla ilgili daha önce, "Torreira gibi çok önemli bir karakter var takımımda. Neredeyse Türk olmuş, Türklüğe yaklaşmış bir karakter. Hem saha içi performansı hem de dışarıda arkadaşlarını sahiplenmesi çok özel" ifadelerini kullanmıştı. Ön plana çıktı Muslera'nın ardından gerçekten de bayrağı Torreira devralmış gibi gözüküyor. Sadece saha içi performansı değil, saha dışında yaptıklarıyla da ön plana çıktı. Uruguaylı yıldız, sosyal medya hesabından yeni transfer Uğurcan Çakır'a sarıldığı bir fotoğrafı paylaştı. Torreira sadece Uğurcan'la değil, takıma yeni katılan herkesle yakından ilgileniyor. Saygı duyuyorlar. Lucas Torreira, takım arkadaşlarının doğum günlerini de ilk kutlayan isim. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, on yedi Nisan tarihinde Galatasaray'la olan mukabelesini otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar uzatmıştı. Sık sık Türkiye'de ne kadar mutlu olduğundan bahsediyor. Kadrodaki diğer isimler de ona büyük saygı duyuyor.